Merhaba. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Ay, ses mi geldiniz ay? Ay, sesimi değiştirme. Evet, şimdi gidiyoruz Doors oynamaya. Kanala abone olmayı unutmayın. Lan, bir şey dedi mi? Kanala abone olun demişti biraz bir adam. Ya boş ver şimdi. Devam ki. Ben bir gireyim. Aşağı sonra video böyle bir durduruyorum. Evet, başladık. Devam ediyor değil mi? He, devam ediyor. Yükleniyor diyor. Şurada böyle niye oluyor? Böyle. Bak bak bu böyle. Niye oluyor söyleyeyim mi? Reset çekiyorlar bize. Geldik. Tam kaçıncı kapıya gideceğiz? 50. kapıya gideceğiz. Kendimizi öldüreceğiz. Yalan atmıyorum. 1, 2, 3. Zaten 3 kişi girmiştim ben. Canım istedi. 4 kişi girmek istemiyorum. Sonra hepsi ölüyorlar. Ben ne yapayım? Sonra oynamak istemiştim. Bu iki kişiyi yeneceğim inşallahtır. Anahtar almaya gidelim. Buradan eğil. Bu anahtarı al. Ulan al. Hadi açın siz. Ama anahtar gitti. Ne beni bekleyin. Evet. Diyoruz. Ya <laughs> yukarıya ben gidecektim. Bu ne ya? Bende ne var? Devam devam ki. Oğlum ışık mı söndü, kapandı mı? Oğlum bir çekil ya. Senin yüzünden ışık kapanınca açılınca falan bilmiyorum. Çekilsene o zaman be. Ay mi? Şunlara bir bakayım. Anahtar var mı? Oh, sonunda yokmuş. Ben bu yerlerde çok sevmiyorum. Böyle anahtarlı yerde. Çünkü çok zor buluyoruz. Geliyor. Geliyor. Gel. Gelsene ya, öleceğim. Ay, ölecektim az kalsın. Bu ne lan? Şimdi siz benim önümü kapatıyorsunuz. He? Ne oldu şimdi? Ben sizinkini kapmaz mıyım? Ben bu siyah yerleri sevmiyorum. Şu şöyle bir şey çıkıyor. Neden mi sevmiyorum? Çünkü şöyle pıs diye adam var. Onu sevmiyorum hiç. Yüzüne bakıyorum. Bazen de öldürüyor. Hızlı bakmam lazım çünkü. Lan be çekil. Tamam ya abi. Senden özür dileriz. Ama arkandaki.
Bu ne? Ya ben çekil lan biraz. Aa, geliyor. Gelmek. Gelsene. Geliyor. Geldi. Çık. Lan. Ya her yeri siyah yapıyor bu. Ha, siyah değilmiş bura. Geliyor. Kanala abone olmak siz. Ya bir git. Gene o Okan Sarı olan hep video çekiyor ya. Beni rahatsız ediyor ama olsun, yine de onu bayağı seviyorum. Ferit'te bir şey var. Biliyorsunuz hepinizdir. Bilmiyorum, bazıları biliyordur. Ferit'te Okan Sarı olan ona yorum yazmış. Şakam yok. Yorum yazmış. Yazmış da ben onun bu tarafını gördüm. Şimdi biz 2023'e çok yaklaştık ya. Onun yüzünden kış geldi. Bir de şey geldi. Okan Sarıoğlu bir de şapka giyiyor. Şöyle bir şapka giyiyor. Neydi ya? Ulan çık şuradan ya. Üf! Hep bunda mı geliyor? Ya üf! Ben bunları, bu yatakları sevmiyorum ama geneden geliyorlar. Bilmiyorum ya. Üf. Gelmiyorlar da şey. Ya anahtar. Aa, anahtar buldu. Bak demiştim, zorlanıyor. Aç aç kapıyı. Koşma bölümünde değiliz çocuklar. Koşma bölümünde biraz öyle biliyorum. Bazen geçiyorum, bazen ölüyorum. En sevdiğim yer. Buradan vuruyoruz. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Bat diye vuruyoruz. Bir şey diyeceğim ya. 30. kapıya çok yaklaştık. Lan. Aç şunu. Gene geliyor. Ananı. Gene geliyor. Geliyor mu? Öleceğim sanki. Aa, geliyor. Saklan.
Geliyorlar. Buraya mı gelecek? Lan! Şey gelemez. Part 2. Yeter. Görüşeceğiz çocuklar. Part 2'ye gelmek istiyorsanız bu sefer başaracağım. Yalan atmayın. O zaman part 3 yaparım. Part 4 yaparım. Sizin için her şeyi yaparım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hem de sizi çok sevmeye başladım. Onun yüzünden size bir tane şey göndermek istiyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tam da 31 kapıya kadar gelmişiz. Ne yapacağım? Part 2'ye görüşeceğiz.